Evet, günaydın. Biraz hastayız. <coughs> Ölüyoruz. <coughs> Pert olduk. Biraz düzeldik ama şimdi şurada bir börek yiyeceğiz. Oradan da Priştine'ye gidiyoruz. Bir artık Prizren işi bitti. Gidiyoruz Priştine'ye doğru, konuşamadım. Gidelim, burada bir meşhur börekleri varmış. Onu bir yiyelim. Şöyle bir börek aldık. Börekleri meşhur ve güzel. Ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bakmadık. Menüler değişmiş. Dünkü fiyatla bugünkü fiyat bir değil. Yani bugün saplamaya geçmişler büyük ihtimal. Menüleri değiştirmişler. Fiyatı göremedik. Bakacağız. Yedikten sonra fiyatı göreceğiz. Şöyle baş börekli. Bunun böreği meşhur. Yan tarafta da 5 kadayıflar var. Orada efsane yemekler var. Evet. Böreğimizi yedik, gidiyoruz. Börek mi? Börek mi?
Börek.
Börek, evet. Börek değil. Birazcık karardık. Parlıyor ama öyle kararmışım ki şuraya bak, kamerada parlıyor. <clears throat> Şimdi 4.40 tuttu orası. 2 tane kıymalı börek. 2 tane ayran ışık 4.40.
Biraz pahalı.
4 euro 40 cent. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Artık Priştine gezisi yavaştan başlasın. Evet, gidiyoruz. Çıktık yola. Şu an yoldayız. Karım etrafı izliyor. Ben de öyle arabayı kullanıyorum. Şu an bir 80 kilometre falan var. 80 kilometre sonra varıyoruz. Yollarda böyle yani. Otoban her yerde var. Yol yaptı, köprü yaptı. <laughs> Bak burada da var yol, otoban, köprü, her şey var. Şimdi gidiyoruz konaklayacağımız yere. Bir eşyalarımızı falan alırız, bırakırız. Ondan sonra direkt gezmeye gidiyoruz. Evet, şu an evi kiralayacağımız yere geldik. Ev sahibini bekliyoruz. Böyle bir yerde bir şey. Evet, evimize geldik. Şöyle. Bu tuvaleti, banyosu. Burada böyle girişi var. Burası da böyle mutfak. Çamaşır makinesi yok bu arada. Böyle buzdolabı. Bu da oturma yeri böyle. Burası böyle küçük bir yer yapmışlar. Güzel. Burada balkon var. Balkonumuz şöyle. Şimdi yavaştan gidelim. Gezmeye neler var görelim. Evet. Priştine'ye geldik. Arkamızda Büyük İskender heykeli. Böyle meydanındayız. Şöyle burası böyle boydan boya bayağı uzun gidiyor. Yani burası da Prizren gibi çok da Büyük şehir değil. O yüzden bir gün buraya bir gün oraya ayırdık. Yani Kosova çok büyük bir ülke olmadığı için çok fazla bir şey yapamayacağımız için birer gün ayırdık buraya. Sonra yarın Sırbistan'a gidiyoruz. Belgrad'a. İnşallah alırlarsa. Bakalım göreceğiz. Şöyle yavaştan etrafı bir göstereyim. Meydan böyle. Yemek yemek isterseniz de bak odaklama gidiyor ya. Şöyle bir meydan. Yalnız gidiyor. Yemek yemek isterseniz de şurada Şaban Usta var. Çok güzel. 2 euroya karnın tıka basa doyuyor. Daha önce gelmiştim, oradan biliyorum. Burası böyle boydan boya dümdüz gidiyor. Yol sonuna kadar gideceğiz zaten. Evet, böyle burası meydan. Buralarda biraz standlar var. Şurada çocuklar folklor oynuyor. Şöyle. Burası da merkezi. Tam böyle göbek. Güzel yerler yani. Böyle etrafı göstereyim. Standlar var. O standlarda her şey satılıyor. Ya kamerada odaklamasında bir sıkıntı var ya. Şöyle. Kalabalık. Burada ya özel bir gün var ya bir şey var. Çünkü her yer çoluk çocuk yani. Şeyde Prizren'de de aynısıydı. Burada da böyle askerler var. Alman askerleri falan şurada. Şurada da dayının biri var. Herkes resim çekiliyor. Şöyle. Çocuklar oynuyor. Alman askerleri. Aa, burada Almanya'nın bir günü var. Tamam. Şimdi belli oldu. Burada böyle büyük bir kiliseleri var. Şimdi içine gireceğiz. İçini göstereyim detaylı. Şöyle. Bayağı büyük ya. Bayağı bayağı büyük hem de yani. Şu an içeriye giriyorum. Büyük olasılıkla kamera yasak. O yüzden ben böyle bir saklayarak gireceğim. Açık mı bilmiyorum. Şöyle. Burada nikah töreni var şu an. İçerisi böyle. Tam bir ameno. Bakın. Bak da Teresa teyze. Burada bir kamera çekimi var. Şöyle. Güzelce bir büyük olan. Şöyle. Bir mimari yapmışlar. Şu şekil. Böyle. Gayet güzel. Ben sana ne dedim? Şöyle.
Az önce çocuğun biri çan salladı, tamam mı? Dedim ki Ebru, kesin dedim Türk ya. Başka kimse yapmaz bunu burada. Bu gidip yanına Türkçe konuşuyorlar. Her yerdeyiz. Buraya böyle mum koymuşlar. Dilek diliyorsun. İçine atıyorsun 20 euro, 20 cent atıyorsun, yapıyoruz. Gezdik.
Sen tek çık video çek yani.
Bir de böyle yeri var. Yukarı çıkıyorsun. Ücretli büyük ihtimal. Bir girelim bakalım ne kadarmış. Girebiliyor muyuz bilmiyoruz. Girip bakacağız. Evet, yarım saatten fazladır kütüphane arıyorduk. Bulabildik. O da şurası. Böyle değişik yapılarda bir kütüphane. Yani Priştine'de bu kadar. Başka da bir şey yok doğru düzgün. Ben geçen geldiğimde de gezdim. Bu kadar yani. Bir daha bir detaylı göstereyim size. Şöyle bir kütüphane. Değişik yapılarda. Ya aslında değişik bir yapısı yok. Normal yapı yapmışlar. Önüne demir montelemişler değişik değişik, o kadar. Yoksa bir değişikliği yok yani. Çatıya sadece bir iki tane şey koymuşlar, o kadar. Bu yani. Abartılacak bir şey yok. Kameraya bak, odaklamıyor bile orayı. Bu da bir öteki yer. Yani görülecek yerlerden burası. Şöyle. Böyle de bir yeşillik var. Şimdi gidiyoruz yemek yemeye. Bunlar acıktık. Gezecek yer yok yani burada çok fazla. Buralar aşırı canlı. Bayağı böyle yol sonuna kadar gidiyor. Şöyle. Evet, Şaban'a geldik. Yemek yemeye. Fiyatlar şu şekilde. Köfte 3 euro, tavuk 3 euro, sucuk 3 euro. Şöyle gidiyor. Bir tane de kola söyledik. Kola da 1 euro. Şöyle. Yoğurt var yanında 40 cent. Ayran 40 cent. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle bir köfte söyledik. Köftemiz geldi. Ebru tavuk söyledi. Tavuğumuz geldi. Bir de kolamız var. Toplam 7 euro. Bunların toplamı 7 euro. Yani 7 birim. Öyle düşünün. 7 liraya bunları yiyorsun. Ben 1300 lira maaş alıp 7 lira buna vermeye razıyım yani. <laughs> Bakalım. Akşam da bir çıkacağız gezmeye. Bir markete gideceğiz. Oradan eve gideceğiz. Oradan yine akşam geleceğiz. Burada gezeceğiz buraları. Evet. Gece çıktık. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Bakalım gece hayatı nasılmış. Çok bir şey olduğunu zannetmiyoruz ama bir bakalım, şansımızı deneyelim. En azından kalabalık, evet. Şeyde hiç kalabalık yoktu. Üsküp'te sıfır kalabalık vardı. Burası bayağı dolu yani. Şöyle daha da insanlar var. Daha da orta meydana inmedik. Bu standlar daha açılmamış. Standlar açılsa çok kalabalık olur. Şöyle bayağı bir kalabalık var arkaya doğru. Burada şöyle bir tane barlar sokağı gibi bir yer var. Ama nasıl dolu biliyor musun? Tıklım tıklım ya. Oturmaya yer yok yani. Bakalım şimdi biz de buraya otururuz. Yer bulursak. Buraya kadar gelmişiz, bir birer bira içelim. Böyle bir kalabalık, böyle boydan boya gidiyor. Bayağı uzun böyle. Böyle bir mekandayız. Telif yemeyiz inşallah. Bayağı bir kalabalık bir yere geldik. Böyle bir yer. Telif yemezsek iyidir. Bakalım. Mekan iyiydi ya. Mekandan çıktık şimdi. Kaç para ödedik? 9 euro para ödedik. Biralar 3'er euro. 3 euro da yemekli. Üsküp'te map'teydik. Yani Türkiye'den ucuz buralar bile. Bence gayet iyi. Bira 70 liraya falan geliyor. Türkiye'de böyle bir mekanda bir bira. Alaçatı'ya örnek verirsem 200 lira, 300 lira. Şu an burada bedava. Şimdi artık eve doğru gidiyoruz. Gezilecek yerler bu kadar. Daha yok yani burada. Buradan da artık yarın Sırbistan'a geçeceğiz. Bir sonraki videoda Sırbistan'a geçme videosu olsun. Ama Sırbistan'da birazcık şeyim var. Türkleri fazla sevmiyorlar. Bizi sokmayabilirler. Giremeyebiliriz. Sınırda ne sorun yaşayacağız bilmiyorum. Bakalım tekrar göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.